Tahir sen ne yaptın?
Ulan attı damarım zaten. Ben ne yaptığımı biliyor muyum Nefes? Tamam, tamam. Hadi kapat, değiştir konuyu. Bu sabahtan bahset. Ne oldu bu sabah?
Hava çok güzeldi.
Nefes. Mahkemeyi anlat da mahkemeyi.
Şey...
İşlerin ters gittiğini biliyorum. Fatih'le konuştuk. Sen kötü olmuşsun. Onu anlat.
Şey... Ben yine halüsinasyon gördüm. Babamın beni götürdüğü günü yaşıyormuş gibiydi. Hakim de normal olmadığımı fark edince adli tıbba sevk etti.
Hay ben böyle işin.
Tahir küfretme.
Ulan ne şerefsizi bitti ne satılmışı bitti. Akın akın geliyorlar memleketime. Sana da çektiklerini unutturmuyorlar. Ben küfretmeyip ne yapayım?
Hepsi geçecek.
Geçer mi? Mümkün mü?
Dilemek de mi haram?
Değil. Nefes. Ölmeden o elini tutup köyde gezeceğim. Ha bu da Deli Tahir sözü olsun sana.
Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Endirdin kaşlarını babali, babali mi öldürdüm. Endirdin kaşlarını, endirdin kaşlarını babali, babali mi öldürdüm.
En dereye dereye dal dereden taşları, en dereye dereye dal dereden taşları. Bizden geçti sevdalık, al cebim, al cebimden saçları. Geçti bizden sevdalık, bizden geçti sevdalık. Al cebim, al cebimden saçları. Yaz geldi, bahar geldi, da açtı yeşil yapraklar. Yaz geldi, bahar geldi, da açtı yeşil yapraklar. Ben sana doyamadım, doysun kara, doysun kara toprak.